Öyle sevdim, öyle sempatik. Hiç bu kadar hızlı bağlanacağımı düşünmüyordum. Ama işte, e, korkmak ve beklemek o konfor alanına daha da yapışmanıza neden oluyor.
Selamlar, şimdi İmren Hanım'la birlikteyiz. Sorum şu, bir ayı doldurduk İngiltere'de ama İngilizleri nasıl bulduk?
Şaşırtıcı derecede sıcakkanlı. Çünkü benim, e, dil okulundaki hocam da İngiliz ve onları ısrarla kabul ettirmeye çalışıyorum. Çok kibar ve yardımsever bir toplumsunuz diye. O bile kendini benim gördüğüm gibi görmüyor bir İngiliz olarak. Ama öyleler. Yani çok sıcakkanlı ve yardımseverler. En azından ben şimdiye kadar öyle gördüm.
Londra'yı nasıl bulduk desem?
Ee, beni kırmızıyla bile barıştırdı. <laughs> Öyle sevdim, öyle sempatik. Hiç bu kadar hızlı bağlanacağımı düşünmüyordum. Yani birçok yerde gördüm, deneyimledim. Bu benim ilk yurt dışı deneyimim değil. Ee, kendimi biliyorum yurt dışında ama burası bambaşka. Gerçekten daha hızlı çekiyor insanı içine.
Sıfırdan başlayacak öğrencilerimize ne tavsiye etmek istersin?
Korkmayın. Çünkü korkmak sizi bekletecek, beklemek korkuyu derinleştirecek ve siz bu kısır döngünün içerisinden çıkamayacaksınız. O yüzden eğer kafanızda küçücük bir fikir varsa bir şeyleri değiştirmekle ilgili ama cesaretiniz yoksa cesaretin gelmesini beklemeyin. Hemen şimdi harekete geçin. Başka hiçbir şey <laughs> tavsiye edemem galiba. <laughs>
İngiltere serüvenimiz nasıl gidiyor?
Çok dolu dizgin gidiyor ve çok keyifli gidiyor. Başta, e, biraz çekincelerim vardı çünkü belli bir süreçten sonra alıştığınız düzeni bırakmak kolay olmuyor. Konfor alanına iyice tutuluyorsunuz. Ama işte, e, korkmak ve beklemek o konfor alanına daha da yapışmanıza neden oluyor. Ama fark ettim ki gerçekten, e, kendinizi zorlayacak en ufak bir deneyime çıktığınızda sonrasında kendinizi çok derinden takdir ediyorsunuz ve özgüveniniz çok bambaşka bir noktaya geliyor. Siz deneyimlerken içinden çıkılmaz ya da zor diye tanımladığınız her şey üzerinden zaman geçtikten sonra macera dolu günler başlığı altında toplanıyor. O yüzden hepsi birer maceraya dönüşüyor. Ee, benim bu süreçte kendime sürekli telkin ettiğim tek bir şey vardı. Eğer kolay bir hayat istiyorsam zor başlangıca tamam olmalıyım. Bunu yaptım.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.